Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slither.io oynayacağız. Bu oyun şöyle söyleyeyim. Türlü türlü yılan türleri var ve biz bunları yakalamadan bunlardan daha da büyüyüp onları nasıl söyleyeyim? Onları şey yapmaya çalışıyoruz, yenmeye çalışıyoruz desem daha mantıklı olur. Ve içindeki şu sıvı, şu top maddelerden, top gibi maddelerden yiyoruz ve daha da büyüyoruz. Oyunun amacı bu. O zaman hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Ben zaten karakterime daha önceden şekil vermiştim. Daha önceden biraz oynadım. Sadece size bilgi vereceğim. Şu anda gerçek oyuncuların olduğu yere girdik. Bu oyunda isterseniz gerçek oyuncuların olduğu yere değil de botların olduğu yere de girebilirsiniz. Öyle bir şey de var. Orada öldüm. Botların olduğu yere de girebilirsiniz. Tekrardan söyleyeyim. İşte böyle oyun. Şimdi birazcık bu oyun hakkında konuşalım. Oyun aslında iyi yani. O kadar da kötü değil. Yani ama şöyle bir sorun var. Oyunda eskiden şu hani kafama taç taktım ya şu anda. Bundan daha farklı aksesuarlar da vardı ama bu tarz şeyler şey mesela eskiden parayla satılıyordu da çok eskilerden de hatırlarsınız indirmiştim ben hatta eskiden, siz bilmezsiniz belki. Çünkü insan hiç kimsenin hiçbir şeyini bilmez nasıl olsa. Sormaya çalışıyor. Tamam, kaçtık. Evet, söylediğim gibi bu şeyler paraya satılıyordu ya da başka bir şeye. Yani bilemiyorduk onu. Evet, yine öldüm yanlışlıkla. Neyse, söyleyeceklerim bu kadardı. Oyundaki şeyleri göstereceğim bir de size. Bu server diye bir şey var. Burada hangi serverda şey yapacağınız yani az kişi bilmiyorum bu tarz şeyi ama burada kendi serverınızı giyebiliyorsunuz böyle. Mesela 32 68 mesela olmadı. Çünkü ben böyle bir server bilmiyorum. Mesela 94 72 yazalım bir de. 94 72. Evet, olmadı çünkü zaten o serverdayım şu an. Siz de kabul edemez çünkü insanların oluşturduğu server'ı bilemeyiz. İşte burada kaç MS, yani MS derken şeyden bahsediyor. İnternetimizden başlıyor. Kaç internetli şeye girmek istersiniz falan diyor. Ben mesela örneğin 66 MS'ye girdim diyelim. Oyuna başlattım. Bakın. Baksana, yılanımız daha da yavaş dönüyor bu sefer. Neden? Çünkü oyun bu sefer biraz daha az şey var, interneti var. Az interneti olduğu için böyle oluyor. Şimdi şöyle ölelim. Şimdi burada setting'e gidelim. Asıl şeylere. Bunlar oyunun joystick modu var. Klasik modu var. Arrow mod, Recommended diye bir şey var. İşte bunlar böyle şey modlar. Bunları böyle açıp kapatabiliriz. İngilizce olduğu için çok bilemiyorum arkadaşlar. Üzgünüm. The Private Project diye bir şey var. Bunu size göstermek istemiyorum. Çünkü oyunun kuralları, üzgünüm. Ondan sonra burası zaten kurallar. Onu da söylemiş olayım. Burada Change Skin diye bir şey var. Burada Select Costume diye bir şey var. Hani size söylemiştim ya az önce. Şeyle yapılıyordu. Ya parayla girebiliyordunuz ya da böyle şifreye girerek. İşte bu Select Costume bu. İçlerinde bir sürü şey var mesela. Böyle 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 böyle. Bir sürü var yani. Ben en çok şu çatı şey seviyorum. Taçı seviyorum. Burada görmediğim bir şey vardı. Change background diye bir şey var. Burada arka planımızı değiştirebiliyoruz. Oyuna girdiğimizde de arka plan böyle gözüküyor. Yani gayet iyi bir eklenti aslında bana göre. Ben mesela şunu seçtim diyelim. Mesela bunu mesela aşırı güzel bence. Yani benim en sevdiğim şey bu, baksanıza. Riz falan böyle Goat'te, Klokos falan, Sigma falan işte. Bir sürü şey var. Burada Build a City. Burada kendiniz renklerinizi seçip şey yapabiliyorsunuz. Ok deyip şey yapabiliyorsunuz.
İşte böyle. Videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.